Bakayım dolapta Esma'nın dondurması var mı? İşte en çok sevdiğim buz parmaktan varmış. Ya Esma görmeden bunu hemen yiyeyim ya. Evet evet benim olsun bu buz parmak. Hmm, ay tadı da çok güzel bunun, limonlu limonlu çok severim. Aa, kapı mı çaldı ya? Tüh, neyse burada dursun. Ben hemen kapıya bakıp geleyim. Geldim.
Hmm, buz parmak mı? Hemen plan düşünmeliyim. Ay, buldum, çok güzel fikrim var. Hangisini alsam acaba? Hangisi bir amca mı? Hey bunu mu yoksa bunu mu? Bundan yapayım önce. Şimdi oldu annem, korkutma zamanı. Annem yakalanmayı hemen buraya saklanayım. Ay nereye saklan? Bunu şuraya saklanayım. He, be bulamam. Dondurmamı yiyeceğim.
Yaramaz çocuklar ya. Zile basıp basıp kaçıyorlar. Neyse artık dondurmamı yiyebilirim. Aa, dondurmam yok. Buraya koymadım mı acaba ben ya? Dolapta sanırım. Neyse. Dolaptan alayım. Buz parmağımı artık yiyebilirim. İşte burada. En çok sevdiğim buz parmak. Yaşasın. Hı hı, limonlu limonlu. Hemen açıp yemeliyim bunu. Ama ama çok uykum geldi ya. Birazcık yatayım, dinleneyim. Ondan sonra yerim dondurmamı. Evet. Hı.
Hmm, çok lezzetli. E, bir tane daha olsa keşke. Ben gideyim de içeride bakayım. Ay dondurma da çok güzeldi ya. Bir tane daha olsa keşke. Ama annem o. Elinde de buz parmak var. Ama ben onu yemiştim. Bir tane daha mı var evde acaba? Hmm, hemen o dondurma da yiyebilirim. Hadi gelin arkadaşlar, maskenizi takalım. Şimdi her burası. Ay sakın düşmesin. Şöyle. Buz parmağı yemeye gidiyorum.
Şimdi limonu anneme vereceğiz. Çok güzel limon. Aynı bunun gibi şimdi götürelim. Hayır, ne yapıyorsun sen burada? Neyse. Şöyle şuraya gidelim yine. Allah çarptı. Neyse. Şimdi ah maskemi çıkartayım. Şuraya koyayım. Şimdi bu parmağımı yiyebilirim. Hmm, şöyle. Hmm, en sevdiğim hem de parmaklı. Hmm, çok güzel limonlu eşi eşi çok severim. Hmm, çok güzel tadı. Ay ikinci dondurma. İnşallah hasta olmam. Ay canım maskelerim. Hmm, çok lezzetli. Hmm, çok lezzetli. İyi ki de almışım dondurmayı. Annem de benim alıyorsa. <laughs>
Of ya, ne çok uyudum. Artık dondurmamı yiyebilirim diyecektim. Buz parmağıma ne oldu ya? Limonluydu o. Burada gerçek bir limon var ve külah var. Aa, çok bekledi ya, eridi mi acaba benim dondurmam? Yok ya, olur mu böyle şey? Kesin yaramaz Esma'nın oyunudur bu. Esma anneciğim neredesin bakayım? Uf, neredesin Esma? Aa, odasında yok. Burada bir tane maske var. Hmm, kesin Esma bir oyunlar çeviriyor. Gidelim de bakalım. Mutfakta mı acaba? Buradan bakalım. Aa, burada yok. Nereye gitti acaba? Paylanço, Esma ablayı gördün mü? Niye konuşmuyorsun ya? Dilini mi yuttun? Şaşkın. Allah Allah. Dur bakayım, buraların ışıkları neden yanıyor? Esma'yı yakalayacağız sanırım. Yaklaşıyorum. İşte burada yaramaz kız. Benim buz parmağımı yiyor.
Bir ses mi duydum sanki?
Aa, şuna bak ya, bana limonu vermiş, kendisi dondurmaları gümletiyor ya. Esma, yakalandın hem de suçüstü. Benim dondurmamı yiyorsun.
Ee,
Hem de ikisini birden yemişsin Esma. Görüyorum kız, arkada ayna var.
ay.
Şaşkın seni.
<laughs>
Bir de maskeleri takmış. Anneciğim ya, benim dondurmamı neden aldın Esma ya? Ver onu bana.
Çok lezzetli. Hayır vermem.
Esma hemen o dondurmayı bana geri ver bakalım. Gel buraya seni gidi yaramaz. Gel gel gel, al limon Esma. Sana ceza olarak limon var.
Hayır, limon yemem ben. Limon sevmiyorum.
Yiyeceksin. O zaman niye külaha koydun ya limonu? Ben de sevmiyorum. Ben dondurmamı istiyorum Esma.
Hem de limonlu o zaman.
Ay işte evet Esma, ben onu istiyorum. Kız kaçma. Allah yine kaç. Tazı gibi gidiyor, bak bak bak. Seni şimdi yakalayacağım. Yaramaz kız. <laughs> Ya nereye koşuyorsun ya Esma? İşte buradasın. Anne seni yakaladı. Ver dondurmamı. Ver dondurmamı, yeter ya. İkinciyi de yiyor. Al şunu. Al bunu Esma. Heh, ver onu bana. Ya, ya versene ya. Bak bak bak, şaşkına bak. Kız versene dondurmamı.
Al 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 al.
Ya Esma ağlayacağım ama ya.
Al al. Benim.
Heh, tamam aferin. Oh yani ay parmaktan ısırmışsın bile. Yaramaz. Neyse ya, en azından bir parmak eksik. Hmm, sonunda dondurmamı yiyebileceğim.
E, ben bunu nasıl yiyeceğim ama ya?
Hmm.
Kabuğu var bunun.